Tek kişilik ortopedik yatak, 460 lira fiyatı. Oval konfeksiyon askılı, 60 lira fiyatı. 15'li yumurta saklama kabı, 9 lira. Filtreli su arıtma sürahisi, 180 lira. Kulplu mini boy çelik çaydanlık, 200 lira fiyatı. Cam orta sehpa, 800 lira fiyatı. 8 parça servis takımı, 90 lira. Laf 8'li saklama kabı takımı, toplam 35 lira. Destekli ortopedik yastık, 149 lira fiyatı. Ahşap çengel saplı şemsiye, 26 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 280 lira. Çelik üçlü sahan seti, 599 lira fiyatı. Eskitme köşe sehpa, 80 lira. MDF beyaz mutfak masası, 700 lira fiyatı. Çok amaçlı mutfak dolabı, 290 lira fiyatı. Dörtlü un ve bakliyat kabı, 110 lira. Şarjlı masa lambası, 80 lira fiyatı. Kütahya porselen kase, tanesi 20 lira. Çift kişilik elektrikli battaniye, 160 lira fiyatı. Anne ve bebek bakım sırt çantası, 115 lira. Arzum saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 155 lira fiyatı. Su geçirmez çantalı pazar arabası, 165 lira fiyatı. Çelik tek saplı kızartma tavası, 28 santim boyutunda, 140 lira. Elektrikli ayarlanabilir çifte ocak, 160 lira fiyatı. Dörtlü salata sos seti, 120 lira fiyatı. Bambu üçlü sepet, toplam 90 lira. Elektrikli paslanmaz çelik çay makinesi, 800 lira fiyatı. Yedili porselen baharatlık, 240 lira fiyatı. Fırın eldiveni, 35 lira. Magnum silikon dondurma kalıbı, 11 lira fiyatı. İkili kesme tahtası, toplam 70 lira. Pratik dolma, biber ve kabak oyacağı, tanesi 5 lira. Grundig el mikseri, 2 yıl garantili, 499 lira. Xiaomi Mi LED akıllı ampul, 55 lira. 4 adet yedek bez ile birlikte gelen temizlik seti mop, 180 lira. Şafır döküm baton kek kalıbı, 170 lira fiyatı. 4 bölmeli saklama kabı, 45 lira. Dijital ekranlı ve ışıklı mutfak tahtası, 95 lira. Emaye yoğurt tenceresi, 3 litre kapasiteli, 45 lira.
Çok fonksiyonlu el tipi ronda, 115 lira. Farklı renk seçenekleri ile şal, 230 lira. Büyük salata tabağı, 55 lira fiyatı. Çift kişilik yorgan, 450 lira fiyatı. Elektronik su pompası, 89 lira. Çamaşırlık, 60 litre kapasiteli, 150 lira. 4 parça servis seti, toplam 80 lira fiyatı. Aynalı banyo dolabı, 450 lira fiyatı. Masajlı sırt kesesi, 12 lira fiyatı. Seyahat çantası, 60 lira. İkili yataklı kanepe, 2400 lira fiyatı. Ayaklı çay tepsisi, 20 lira fiyatı. Kili yağdanlık takımı, 20 lira fiyatı. Otomatik sensörlü çöp kovası, 65 lira. Metal duvar rafı, 130 lira. Ahşap standlı dörtlü sosluk, 25 lira. Yaprak tasarımlı drenajlı sabunluk, 30 lira. Cam karaf, 90 lira. Toz torbasız elektrikli süpürge, 2250 lira fiyatı. Çelik termos, 2,5 litre kapasiteli, 260 lira. Ahşap adam masa lambası, 180 lira. Pamuklu ikili yastık kılıfı, 60 lira. Ahşap adam masa lambası, 180 lira. Çok amaçlı ve çift bölmeli kirli çamaşır sepeti, 280 lira. Çelik termos, 1,5 litre kapasiteli, 189 lira fiyatı. Cam yağdanlık, 15 lira. Şafır 72 parça çatal kaşık takımı, toplam 400 lira. Kapaklı oyuncak kutusu, 20 lira. Bambu fener, 60 lira. Kili yağdanlık takımı, 20 lira fiyatı. Erkek spor ayakkabısı, 289 lira fiyatı. Kahve fincanı ve tabağı, 50 lira. Duvara monteli saklama rafı, 50 lira. Basınçlı ve ayarlanabilir duş başlığı, 15 lira. Cam orta sehpa, 800 lira fiyatı. Özel yaprak tasarımlı 8 fotoğraflı tablo, 35 lira fiyatı. Porselen sütlük, tanesi 8 lira. Çift kişilik 3'e katlanabilir sünger yatak, 240 lira. Oyuncak araba, 80 lira fiyatı. Çift kişilik elektrikli battaniye, 310 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleriyle el örgü ipi, tanesi 13 lira.
13 parça cam baharat seti 245 lira. Emsan Troy cam kapaklı sahan 20 santim boyutunda 219 lira. Lav tereyağlık 14 lira fiyatı. Brown Silk epilatör 3 yıl garantili 350 lira fiyatı. La 18 parça bardak takımı toplam 90 lira. Wok tava 28 santim boyutunda 210 lira. Saksılık 20 lira. Porselen sütlük tanesi 50 lira. Korkmaz çelik çeyiz seti 1050 lira fiyatı. Ayarlanabilir askılı omuz çantası 60 lira. Fakir çay makinesi 2 yıl garantili 750 lira fiyatı. Ahşap adam masa lambası 180 lira. Korkmaz markasına ait sütlük 14 santim boyutunda 65 lira. Saksıda orkide çiçeği 55 santim boyutunda 75 lira. Siyah orta boy valiz 400 lira. Su geçirmez yuvarlak minder 80 lira. Beşli banyo seti 180 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile şal 120 lira. Doğal ahşap katlı dekoratif saksı standı 80 lira fiyatı. 3 kapaklı ve 2 çekmeceli gardırop 2499 lira. Dikiş iğne ve iplik seti toplam 110 lira fiyatı. Çay saklama kutusu tanesi 15 lira. Kumtel siyah cam ankastre set 3 yıl garantili 5900 lira. Günlük ayakkabı ortopedik tabanlı 180 lira. Hazneli meyve ve sebze doğrayıcı rende 25 lira. Elektrikli saç düzleştirici tarak 110 lira. Saksılık mutfak banyo rafı 170 lira. Üçlü mermer desenli tava seti 260 lira fiyatı. Kumtel yağsız fritöz 3 yıl garantili arkadaşlar 889 lira. 4 parça kupa takımı toplam 60 lira fiyatı. Dekoratif kelebek duvar rafı üçlü set 65 lira.